2023 model Sabri Yaman PR 22-6 6 işlemli rabıta profil makinesi. Makinemiz görüldüğü üzere sıfır ayarındadır. Şimdi iç aksamlarını göstereceğim. Makinamızın panosundan da görüldüğü üzere 3 tane planya, 1 adet kalınlık, bir sağ bir sol frezesi mevcut. Burada birinci planya, ikinci planya, sağ freze, sol freze, kalınlık ve üçüncü planya mevcut. Makinamız bütün aksamlarıyla sıfır ayarındadır. Makinamızın inme kalkması buradan otomatik olarak yapılmakta. Merdane ileri gerisi buradan yapılmakta. Şimdi aksamlarını çalıştırıp göstereceğim. Buradan gövdeyi yukarı aşağı hareket ettiriyoruz. Gördüğünüz üzere milim milim aşağı yukarı iniyor. Buradan merdaneyi çalıştırıyoruz. Hız ayarı buradan yapılabiliyor. Yavaşlatıyorum. Ters yöne de çalışıyor. Şimdi bıçaklarını çalıştıracağım. Birinci planya. Sağ freze. Kalınlık. Üçüncü planya. Makinemiz bütün aksamlarıyla sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Makinemizin bütün parçaları tamdır. Sorunsuz bir şekilde çalışmaktadır. Alan müşterimize hayırlı uğurlu olsun.